Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün gündemde Galatasaray var. Galatasaray'da transfer konusunda hareketlilik yaşanacak mı, yaşanmayacak mı? Özellikle kaleci transferinde ne gibi gelişmeler var? Bunu konuşacağız. Sarı Kırmızılı takımda bildiğiniz gibi Fernando Muslera Çaykur Rizespor karşılaşmasında sakatlanmıştı. Muslera'nın sakatlığı uzun vadeli bir sakatlık olacak ve normal şartlarda Galatasaray yönetimi Fernando Muslera ile yeni sözleşme imzalanacağı noktasında açıklama yapmıştı. Bu açıklamayı bizzat Abdurrahim Albayrak, Galatasaray Kulübü ikinci başkanı ifade etmişti. Muslera cepte. Bunu bir kenara koyalım. Ama transfer konusunda tabii sarı kırmızılar atağa kalktılar. Gündeme gelen isimlerden biri Sinan Bolat olmuştu. Sinan Bolat konusunda teknik direktör Fatih Terim'in veto ettiğini e, haber olarak aldık. Sinan Bolat'ı Fatih Terim istemiyor ve gündemde Mert Günok transferi var. Mert Günok da Medipol Başakşehir'de başarılı işler yapıyor. Normal şartlarda Fenerbahçe'de forma giydiği dönemlerde Mert Günok, Volkan Demirel'in çok fazla gölgesinde kalmıştı. Takımdan ayrılmaya karar vermişti. İçini acıtan bir ayrılık olmuştu Fenerbahçe ayrılığı Mert Günok açısından. Sonrasında Bursaspor kariyeri. Bursaspor kariyeri çok parlak geçmedi Mert Günok'un. Zaman zaman iyi maçlar çıkardı ama genel itibariyle baktığımızda Mert Günok'un performansı vasatı aşmadı. Sonrasında Başakşehir'e transfer oluşu, Başakşehir'e transfer oluşu gerçekten de kariyeri adına da bir kırılma noktasıydı diyebiliriz Mert Günok açısından. Başakşehir'de Volkan Babacan'la Adebayor arasında yaşanan bir kriz vardı, hatırlayacaksınız. Ve Mert Günok Başakşehir'e normal şartlarda yedek kaleci pozisyonunda transfer edildi. Ama eline geçen fırsatı öyle bir değerlendirdi ki Mert Günok çok başarılı maçlar imza attı. Önemli kurtarışlar yaptı ve Avrupa'da da bazı takımların transfer gündemine geldi. O takımlardan biri de hatırlayacaksınız yine Manchester United kulübüydü. Avrupa'dan çeşitli tabii transfer e, teklifleri var. Tekliften kastım aslında şöyle bir şey söylemek lazım. Menajerler vasıtasıyla futbolculara e, bazı öneriler geliyor. Futbolcular da bunu değerlendirebiliyor. Mert Günok'a Avrupa'dan bazı kulüpler ilgi gösteriyor. Başta İngiliz kulüpleri olmak üzere İspanya'dan da bazı teklifler olduğu şeklinde haberler alıyoruz. Mert Günok peki Başakşehir'den ayrılmayı düşünüyor mu? Çok iyi işler yapıyor Başakşehir'de. Şu anda şampiyonluğu düşünüyor tam anlamıyla Mert Günok ve sözleşmesi de devam ediyor. Kendisiyle yaptığımız bir röportajda demişti ki Avrupa'ya transfer olmak her zaman kafamın bir ucunda var. İşte Mert Günok'un Avrupa'ya transfer olması durumu önceliklidir. Ve tabii Galatasaray'ın normal şartlarda listesinde. Sezon sonunda görüşmeler yapılabilir Mert Günok açısından ve Mert Günok eğer Galatasaray'a transfer olursa Fernando Muslera'dan doğan boşluğu çok rahat bir şekilde kapatacaktır diye düşünüyorum. Tabii futbolcuyla özellikle Başakşehir Kulübü'nün arasındaki o iyi ilişkiler devam ediyor ve sözleşmesi devam ettiği için de Başakşehir Kulübü Mert Günok'u satmaya yanaşmayabilir. Ve özellikle şunu da belirtmekte fayda var. Volkan Babacan takımdan ayrılma ihtimali çok çok yüksek. Adı Başakşehir'den Beşiktaş'a gideceği yönünde birçok kez transfer haberlerinde anıldı. Mert Günok Galatasaray'a transfer olabilir mi? Peki bunu biraz incelediğimizde Başakşehir Kulübü Mert Günok'u satmak istemiyor ilk etapta. Çünkü Volkan Babacan'ın ayrılığı söz konusu ve Volkan Babacan ayrılırsa da Mert Günok'un yanına bir kaleci lazım olacak. O açıdan da Mert Günok konusunda Başakşehir'in tavrı net. Fakat Türkiye'de her şey olabilir transfer konusunda özellikle. Islak imzalar atılmadan hiçbir transfere inanmıyoruz ve e, çok ciddi bakmıyoruz ama Mert Günok Galatasaray'ın listesinde. Eğer Galatasaray'a transfer olursa çok başarılı işler yapacağını düşünüyorum. Başakşehir ile Galatasaray arasında yapılacak pazarlıklar belirleyici olacak. Fakat sarı kırmızılıların da özellikle bonservis bedeli ödemeye yanaşmadığı haberlerini aldığımı da bir kez daha vurgulayabilirim. Başakşehir'de forma giymeye devam ediyor Mert Günok. Şampiyonluğa adım adım giden bir Başakşehir var ve şu anda konsantrasyonun bozulmasını istemiyor Mert Günok. Önceliği neresi olacak? Avrupa olacaktır. Fakat Türkiye piyasasını hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Mert Günok konusunda sürpriz gelişmeler de yaşanabilir.